O öneriler de aslında ortaya atılan ham fikirlerdir. Bu işin uzmanlarının Türkiye'de var olan o ayrıntısına geliriz. iki yüz milyar dolar kadar dolar nakit dolar paranın varlığı, üç yüz milyar dolar değerinde olduğu <clears throat> tahmin edilen de altın varlığı. Bu milletin parası, devletin falan değil. Hiç kimseye borcun olmaması, yani dışarıdan alınmış borç falan değil. Doğrudan doğruya Türk vatandaşlarının ellerindeki Türk liralarını dolar ve altına yatırarak elde ettikleri bir para. Bu da bir servet, beş yüz milyar dolara yaklaşıyor toplamı ki milli gelirimizin yüzde altmışı yetmişi nezdinde. O verdiğim öneriler, millet madem dolar almak istiyor, o zaman bir Türk doları basalım. Merkez Bankası gerekli kanunlar çıksın, etsin her türlü koruyucu bir şekilde. Densin ki bu Türk doları birebir Amerikan dolarına eşittir. İstediğiniz an Amerikan dolarının o günkü kurundan Türk lirasına çevirebilirsiniz ihtiyacınız varsa. Ya da Amerikan doları kullanacaksanız aynı şekilde sorgusuz, sualsiz, komisyonsuz onu Amerikan dolarına değiştirirsiniz. Ama sonuçta ne olacak? Vatandaş kendi parasıyla Amerika'yı finanse etmiş olmayacak. Şu anda satın aldığımız her dolarla saklamak içinse, bir ticaret için değilse Amerika'yı finanse ediyoruz. Amerika'ya bir yüz doların maliyeti yirmi beş sent şeyinden.
Evet. Kağıdın maliyeti o.
Amerika yirmi beş sente bugünkü Türk yüz doların karşılığı diyelim ki ne olduysa on üç liraysa bir dolar, yirmi beş sente bizim bin üç yüz liramızı alıyor şeyinden. Bu unutuluyor, düşünülmüyor fazla. Ee, denebilir ki bu fantezi bir yaklaşım. O zaman daha gerçeği ne olabilir diye çıksın ortaya ki ben bunları söylerken Batı'yı iyice araştırmış, ta De Gaulle'ün zamanında, ta bin dokuz yüz altmışlarda doların esaretinden kurtulmak için neler yaparız diye e, e, çareler aramalarına, şusuna busuna falan hepsine gidip baktım. E, aynı şekilde çok ciddi bir altın stoğu var milletin elinde, atıl bir şekilde duruyor. Yüzde yüz güvenceyle yine Merkez Bankası'nın güvencesi adı altında diyelim ki e, evde işte on tane yirmi tane bilezik var, şu var bu var bilmem ne, bunlar